Güllü Erhan, Kurtlar Vadisi, Kurtlar Vadisi Terör ve Kurtlar Vadisi Pusu dizilerinde Kadir Çermik tarafından seslendirilmiş, Erhan Ufuk tarafından canlandırılmış karakterdir. Güllü Erhan olarak bilinir. Gerçek adı Erhan Ufuk'tur. Köyünden annesinin isteğiyle İstanbul'a dayısı Seyfo'nun yanına gelmiştir. Seyfo her ne kadar yeğeni Erhan'ın köyüne dönmesi konusunda ısrar etse de, Erhan gitmemek için diretmiştir. Zamanla Polat Alemdar'ın verdiği görevleri eksiksiz bir şekilde yerine getirdiği için Polat Alemdar tarafından ekibe dahil edilmiştir. Erhan ekipte ilk olarak Abdülhey Çoban ile dostluk kurmuş ve beraber icraat göstermişlerdir. Abdülhey'e Abdül diyerek ismini kısaltması Abdülhey'i sinirlendirse de bozuntuya vermemiştir. Polat Alemdar'ın ekibine iyice yerleşip Polat'ın sevdiği adamlardan biri haline gelince ekipte söz sahibi olmaya başlamıştır. Süleyman Çakır'ın öldürülmesinden sonra Polat Alemdar, Testere Necmi'nin konseyde Çakır'ın Rus konseyine çalıştığını söylemesi üzerine Kirkor Terzioğlu'nu kaçırmak istemiştir. Güllü Erhan bu operasyonda önemli bir rol üstlenmiştir. Daha sonraları Tilki Andrei, Polat Alemdar hakkında bilgi sahibi olmak için Nina'yı Erhan'ın önüne sürmüştür. Erhan Nina'ya aşkını defalarca belirtmiştir. Başlarda Erhan'a istemiyormuş gibi görünse de görevin bir parçası olarak onunla yakınlaşmıştır. Erhan, Nina'ya güvenip ekiple tanıştırmıştır. Ancak Nina, Polat Alemdar'a suikast düzenlemek isterken Erhan tarafından yakalanıp bir hücreye hapsedilmiştir. Daha sonra Nina kaçmış, Tilki Andrei'yi öldürmeye teşebbüs ettiği için onun tarafından öldürülmüştür. Tilki Andrei, Rus kızlarını kullanarak Polat'ın adamlarını kaçırmış, Sadık, Adnan ve Erdoğan'ı öldürmüştür. Polat, Memati ve Abdülhey ile birlikte mafya ve diğer suçlardan ötürü yargılanmış, beraat etmiştir. Pusu'da ise Polat'ın ekibinde kalmaya devam etmiş, birçok operasyona katılmıştır. kırk birinci bölümde İskender Büyük'ün adamları tarafından arabayla kolu ezilmiş ve uzun bir süre kolsuz kalmıştır. altmış birinci bölümde intikam için İskender Büyük'e iki el ateş etmiş ve bu da bütün ekibin hapse girmesine sebep olmuştur. Daha sonra Polat operasyonla bütün ekibi hapisten çıkarmıştır. Bundan bir süre sonra protez kol taktırıp uzun bir süre böyle gezmiş, iki yüz yirmi dokuzuncu bölümde kol nakli olmuştur. Memati Baş ve Abdülhey Çoban'ın ölmesi ile birlikte Polat Alemdar'ın ilk ekibinde hayatta kalan tek adamıdır.